K kabındaki X cisminin denge durumu şekildeki gibidir. Bunu kayık olarak düşünebilirsiniz. Kayığın içerisinde mesela bir tahta parçası var gibi düşünebilirsiniz. X cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür. Yani bunu tahta parçası olarak düşünüyorsunuz. Demir olarak düşünmüyorsunuz. Demir olursa sıvınınkinden büyük olur çünkü. Sıvınınkinden küçük olması için bunu tahta parçası gibi düşünebilirsiniz. Buna göre X cismi kaptan çıkarılıp sıvıya bırakılırsa H1 ve H2 nasıl değişir? Arkadaşlar bunda şöyle bir durum var. Eğer buradaki cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçükse, mesela tahta gibi bıraktığın zaman bu cisim ne yapacak? Yüzecek. İşte bu yüzdüğü zaman şu H2 değişmez. Çünkü burada da zaten yüzüyordu. Burada da yüzüyordu. Dolayısıyla burada H2 değişmez diyeceğiz. Peki öz kütlesi sıvınınkinden büyük olsaydı, mesela demir olsaydı, o zaman bunu bıraktığın zaman bu ne yapardı? Tabana çökerdi. Batardı yani. O zaman battığı zaman bu H2 seviyesi azalırdı. Çünkü başlangıçta yüzüyordu. Burada battı. O yüzden buradaki H2 seviyesi azalacaktı. Ama burada yüzdüğü için burada da zaten yüzüyordu. O zaman H2 seviyesi burada değişmez. Geldik buraya. Şimdi burada bir kayık olarak düşün. Başlangıçta bunun içerisinde bir cisim var. Burada etki eden kaldırma kuvveti bu iki sistemin, yani bu kayık gibi düşünürsen şu kabı, kayığın ve bu cismin toplam ağırlığına eşit kaldırma kuvveti. Çünkü yüzen cisimlerde aşağı doğru ne kadar ağırlık varsa kaldırma kuvveti de F kaldırma kuvveti de eşit büyüklükte olacak. Şimdi bunun ağırlığı dışarı çıkarttığın zaman ağırlığı ne yaptı? Azaldı. Bu artık gitti buradan. Ağırlık azaldı. Ağırlık azaldığı zaman yine yüzecek. Yine kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olması gerekiyor. O zaman ağırlık azaldığı için kaldırma kuvveti de ikinci durumda azalması lazım. Şimdi kaldırma kuvveti neye eşitti? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Şimdi sıvının yoğunluğu değişmiyor. G değişmiyor. O zaman ben bu FK'nın azalması için, çünkü ağırlık azaldı ya, onun da azalması gerekiyor. Azalması için ne olması lazım? Batan kısmının hacminin de azalması lazım. Dolayısıyla burada H1 azalır diyeceğiz. Azalır. Zaten pratikte de öyledir. Mesela filmlerde yine izlemişsinizdir. İşte gemi batacağı zaman üzerindeki yükler suya atılır. Niçin? Suya attığınız zaman o geminin ağırlığını azaltmış olursunuz ve o gemi, kayık artık neyse biraz daha yukarı çıkmış olur. Bu şekilde batması biraz önlenebilir. Yani buradaki H1 azalmış olacak. X cismi şekildeki gibi dengedeyken ipte oluşan gerilme sıfırdan farklıdır. Yani burada bir gerilme oluşmuş. O zaman demek ki bu cisim aslında ne yapıyor? Aşağı doğru batmak istiyor. Çekiyor yani bu ipi aşağı doğru. Musluk açılıp su düzeyi K seviyesinden L seviyesine geldiğinde musluk kapanıyor. Şimdi musluğu açıyorsun. Bu K seviyesinden sıvı burada L seviyesine geliyor. Yani suyun bir kısmını boşaltıyorsun. Sonra musluğu geri kapatıyorsun. Buna göre ifadelerinin hangileri doğrudur? Teyip gerilmesi artar. Şimdi arkadaşlar başlangıçta bir kaldırma kuvveti var. Yukarıya doğru bir kaldırma kuvvetimiz var. F kaldırma. Şimdi bu kaldırma kuvvetinden dolayı bu ipi biraz gevşetiyorsun. Önce pratiğini anlatayım, sonra işlemle bunu ispatlayacağım. Bunu ipi ne yapıyorsun? Yukarı doğru bu cismi kaldırdığın için ipi biraz gevşetiyorsun. Sonra su seviyesini sen L'ye düşürdüğün zaman bak burada batan kısmın hacmi ne oldu? Azaldı.
Kaldırma kuvveti F kaldırma neye eşit? V batan çarpı D sıvı çarpı G'di. O zaman sen batan kısmının hacmini azalttığın zaman kaldırma kuvvetini de azaltmış oluyorsun. Kaldırma kuvveti azaldığı için artık bunu çok fazla yukarı kaldıramayacaksın. Kaldıramadığın için de ne yapacak? İp gerilme kuvveti artmış olacak. O zaman ip gerilme kuvveti artar, doğru. Şimdi bunu matematiksel olarak ispatlayalım. Başlangıçta batan kısmının hacmi bakın bu kadar. Yani tamamı sıvı içerisine batmış. Şimdi denge durumunu yazalım. Aşağı doğru ağırlığımız var. Yukarı doğru kaldırma kuvveti var. Bir de yukarıya doğru ip gerilmesi var. T. Çünkü ip her zaman cismi çeker. Denge şartı yukarı doğru olan kuvvetler aşağı doğru olan kuvvetlere eşit büyüklükte olacak. Yani T artı F kaldırma eşittir G'ye eşit olacak. Şimdi sen burada batan kısmının hacmini azalttığın zaman kaldırma kuvvetini azalttın mı? Evet. Şimdi başlangıçta ip gerilme kuvveti neye eşit? G eksi, bak bunu diğer tarafa attım, eksi olarak geçti. F kaldırmaydı. Şimdi sen bunu ne yaptın? Batan kısmının hacmini azaltmakla azalttın. Bu azalırsa o zaman bu artar. Çünkü çıkarttığın sayıyı azaltıyorsun. Mesela diyelim ki başlangıçta 10'du. Bu 2 idi. Bunun sonucu ne olur? 8 olur. Şimdi sen bunu azalttın. Bunu 1 yaptın. O zaman 10 eksi 1 olacak. 9 olacak. Yani buradaki ip gerilme kuvveti artar. Bunu da matematiksel olarak böyle ispatlarız. X ve Y bölmelerinden geçerken suyun akış hızları eşittir. Hayır arkadaşlar. Kesit alanıyla, bakın buradaki kesit alanı bu. Kesit alanıyla akış hızı ters orantılıdır. Yani kesit alanı daraldıkça akış hızı artar. O yüzden hortumların uç kısmını parmağınızla biraz kıstırdığınız zaman su daha ileriye doğru fışkırır. Bunun nedeni budur. Kesit alanını azaltırsanız, daraltırsanız akış hızı artar. Eşittir diyor, bu ifade yanlış. M cisminin bağlı olduğu ip kesilirse X cismi suda batar. Evet, başlangıçta bir ip gerilme kuvveti vardı. Demek ki o zaman bu aşağı doğru gitmek istiyordu. Aşağı doğru gitmek isteyeceği için kim batardı? Cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük olan batardı. O zaman bu ipi sen kestiğin zaman bu ipten kurtulacak ve burada batacak. Bu ifade doğru. Cevabımız 1 ve 3 olacak. X kabındaki gaz F kuvvetiyle şekildeki gibi dengededir. Bu şekilde dengedeymiş. Piston şekildeki konumda dengedeyken gazın basıncı P'dir. Şu anda basıncımız P kadarmış. Piston K seviyesinden L seviyesine itilirse gazın basıncı kaç P olur? Şimdi arkadaşlar şu her bölmenin hacmine biz V kadar diyelim. Şimdi neydi denklemimiz? PV eşittir N, R, T. Kimyacıların denklemini sürekli kullanıyoruz. Ama bu denklemle açıklamak daha güzel oluyor. Şöyle. Şimdi bunun sıcaklığını değiştirmeden dışarıdan molekül ekleyip çıkartmadığınız zaman şu zaten sabit. Burası o zaman ne oldu? Sabit oldu. O zaman burası sabit olduğunda şöyle oluyor. P1 çarpı V1 yani başlangıçtaki basınç çarpı başlangıçtaki hacim eşittir. İkinci durumdaki basınç çarpı ikinci durumdaki hacme eşit olmuş oluyor. Bunların çarpımları birbirine eşit olmuş oluyor. O zaman başlangıçta basıncım P kadar. Hacmim 2V kadar. Her birine V dedim, 2V kadar.
Bu eşit olmalı. İkinci durumdaki basınç X kadar olmuş olsun. Çarpı. Şimdi sen bunu L seviyesine getirdin. Artık hacim ne oldu? V kadar olmuş oldu. O zaman V oldu. Buradan da X eşittir. Gördüğümüz gibi V'ler götürdüğü zaman 2P'ye eşittir. Basınç iki katına çıkar. Hiç bu işlemleri yapmadan da hemen mantıken de söyleyebilirsiniz. Ne dersiniz? Burada hacim yarıya düştüğü için basınç iki katına çıkar. Çünkü basınçla hacim ters orantılıdır. Basınç burada iki katına çıkacak. Hacim yarıya düştüğü için basınç iki katına çıkar. Cevabımız 2P olacak. Bir iple tavana bağlanmış öz kütlesi dx olan X cismi öz kütlesi D olan sıvı içerisinde şekildeki gibi dengededir. Sıvının yoğunluğu burada D'miş, cismin yoğunluğu ise dx'miş. İpte T gerilme kuvveti oluştuğuna göre arkadaşlar ipte bir gerilme kuvveti oluşması bunun aşağı doğru gitmek istediği anlamına geliyor. Yani bu ipi ne yapıyor? Çekiyor. Bu aşağı doğru gitmek istiyor. Aşağı doğru gitmek istediğine göre yani batmak istiyor. Batan cisimlerde neydi? Cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyüktü. Yani burada dx büyüktür, o zaman D olacak. Bakalım oluştuğuna göre hangisi doğrudur? Dx D'den büyüktür. Evet, batmak istiyor çünkü bu. İpte gerilme kuvveti ondan dolayı oluşuyor. Çünkü askıda kalsaydı ipte gerilme kuvveti zaten oluşmazdı. Yukarı çıkmak isteseydi bunu tutan yok ki. Yukarı çıkardı zaten. İpte hiç gerilme oluşmazdı o zaman. Dolayısıyla burada dx büyüktür D'dir. Küçüktür diyor. Hayır. Eşittir diyor. Hayır. Cevabımız yalnız 1 olacak. X ve Y cisimleri içinde su bulunan 1 ve 2. kaplarda şekildeki gibi dengedeyken ipteki gerilme kuvveti sıfırdan farklı ve sırasıyla T1 ve T2'dir. Birinci kaptaki musluk açılıp su akışı tamamlandığında ikinci kaptaki su seviyesi K'dan L'ye geliyor. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar ipte bir gerilme oluşmuş ikisinde de. Buradaki ipte gerilme oluşabilmesi için bunun aşağı doğru gitmek istemesi lazım. Bu şekilde ipi çeker. Burada bir ip gerilmesi oluşabilmesi için bunun yukarıya doğru gitmek istemesi lazım. Çünkü bu şekilde ipi çekersiniz. Bunları tespit ettik. Şimdi ağırlıkları gösteriyorum bak. Ağırlık aşağıya doğru G. Bunun da ağırlığı yine aşağıya doğru G. İp her zaman çekeceği için buradaki ip gerilme kuvveti T yukarıya doğru T1 diyelim. Kaldırma kuvveti her zaman için sıvıdan yukarıya doğru zaten. F kaldırma kuvveti de burada yukarı doğru. Burası için F kaldırma kuvvetimiz var yukarıya doğru F kaldırma kuvveti. Aşağı doğru da ip gerilme kuvvetimiz var. Çünkü ip her zaman için çekecek. Şimdi denge şartlarını yazalım. Birincisi için denge şartını yazıyorum. Yukarı doğru olan kuvvetler aşağı doğru olan kuvvetlere eşit büyüklükte olacak. Yani T1 artı F kaldırma eşittir G olacak. Buradan T1 dediğimiz ip gerilme kuvveti nedir o zaman? G eksi F kaldırmadır. Bunu yazdık. Şimdi bakalım. Şimdi musluğu açtım. Bu sıvı seviyesini şu seviyeye kadar düşürdüm. Başlangıçta batan kısmın hacmi bunun tamamı iken bu seviyeye geldiği zaman bak batan kısmın hacmi ne oldu? Azalmış oldu. Şimdi kaldırma kuvveti neye eşitti? F kaldırma eşittir. V batan çarpı D sıvı çarpı G'di. Batan kısmın hacmi azaldığı için o zaman kaldırma kuvveti de azalacak. Bu durumda kaldırma kuvveti azalırsa buradaki F1 kuvveti ne yapar? Artar olacak. Neden? Sayısal değer verin isterseniz. Bakın diyelim ki bu G 10 olsun. F kaldırma kuvveti başlangıçta burada mesela 2 olmuş olsun. O zaman bunun sonucu ne olur? 8 olur. Şimdi F kaldırmayı sen azalttın. Mesela bunu 1 yaptın. O zaman 10 eksi 1 oldu. O zaman 9 oldu. Gördüğümüz gibi F1 o zaman ne olacak? Artar olacak. Burada azalır diyor. Bu ifade yanlış.
Geldik ikincisine. T2 artar. Şimdi başlangıçta burada da batan kısmın hacmi buydu. Burası için denge şartını yazalım. Yukarıya doğru F kaldırma var. F kaldırma eşittir. Aşağıya doğru G ağırlığı var. Bu cismin ağırlığı G. Artı bir de T2 var. Denge şartını yazdık. Şimdi buradan T2'yi çekelim. T2 eşittir. F kaldırma eksi G oldu. G'yi diğer tarafa attık. Eksi olarak geçti. Bu şekilde yazdık. Şimdi buradaki sen suyu L seviyesine kadar doldurduğun zaman, burada dolduruyormuşum, bu seviyeye kadar doldurduğun zaman bunun batan kısmının hacmi arttı. Başlangıçta batan kısmı şu kadarken şimdi tamamı battı. O zaman burada kaldırma kuvveti batan kısmı hacmini arttırırsan kaldırma kuvveti ne yapar? Artar. Sen o zaman kaldırma kuvvetini arttırırsan o zaman buradaki T2 de ne yapacak? Artacak. T2 artar. Evet, doğru. Üçüncüsüne bakalım. Y cismine etki eden kaldırma kuvveti artar. Evet, Y cismine etki eden kaldırma kuvveti arttığı için zaten buradaki T2 artar. Bu ifade doğru. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Aynı maddeden yapılmış X, Y ve Z silindirlerinin denge durumu şekildeki gibidir. X, Y ve Z silindirlerinin yüzeye yaptığı basınçlar sırasıyla Px, Py ve Pz ise aralarındaki ilişki nedir? Arkadaşlar katılarda da eğer katılar düzgün şekilliyse, yani prizma ise tabandan tavana doğru bu yukarı doğru çıkarken düzgün olarak yükseliyorsa, yani genişlemiyor veyahut da daralmıyorsa, bunlar için de basınç formülü olarak sıvıların basınç formülünü kullanabilirsiniz. Yani P eşittir H çarpı D çarpı G denklemi kullanabilirsiniz. Hem konu anlatımında hem de bir önceki videoda bunu tekrar ispatlamıştım. Burada tekrar ispatına girmeyeceğim. Bu denklemi kullanabilirsiniz. Düzgün olarak yükselen katı cisimler için. Burada bize bu pratiklik sağlayacak. Şimdi o zaman bakalım. Bakın bunlar aynı cisim mi? Evet, aynı maddeden yapılmış. O zaman bunların öz kütleleri aynı demektir. O zaman yer çekimi de aynı ortamda olduğu için direkt basınçla yükseklik doğru orantılı demektir. O zaman bu iki cismin yüksekliği aynı olduğuna göre burada Px eşittir Py olur. Basınçları aynı olur. Bunun yüksekliği daha fazla olduğuna göre o zaman burada Pz yani Z cisminin basıncı daha büyük olur. Şekildeki X silindirinin yarıçapı R, Y silindirinin yarıçapı 2R. X'in öz kütlesi 2D, bunun öz kütlesi 2D kadarmış. Y'nin öz kütlesi D kadarmış. Bunun öz kütlesi de D kadarmış. Buna göre X cisminin Y cismine yaptığı basınç Px, bunun buraya yapmış olduğu basınç Px kadar. Y cisminin zemine yaptığı toplam basınç, yani ikisinin toplam basıncı oluyor. Bunun yapmış olduğu basınç da Py kadarmış. Olduğuna göre bu Px bölü Py oranı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada HDG'yi birincisi için kullanabilirsiniz. Fakat ikincisi için toplam basıncı alırken HDG'yi kullanamayız. Şimdi o yüzden ben genel denklemi kullanmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar katı basıncı neye eşitti? Ağırlık bölü yüzey alanıydı. O zaman ben öncelikli olarak ağırlığı bulacağım. Peki ağırlık neydi? M çarpı G'ye eşitti. Peki kütle neye eşitti? D çarpı V'ye eşitti. Bunları nereye etmiştik? Öz kütle eşittir M bölü V'di. Buradan kütleyi çektiğiniz zaman D çarpı V olur.
Şimdi X için bunu yazacağım. X'in ağırlığını yazacağım. Gx eşittir. X'in kütlesi. X'in kütlesi D çarpı V. Öz kütlesi ne kadar bunun? 2D. O zaman 2D olarak yazdım. Çarpı V. Peki hacim neye eşit? Bunlar prizma olduğu için hacim taban alanı çarpı yüksekliktir. Şimdi yarıçapı R kadar olduğunda taban alanına A dersem, yarıçapı 2R olduğunda taban alanı 4A olur. Neden? Çünkü taban alanı burada neye eşit? Pi R kareye eşit. Buna ben A dedim başlangıçtakine. Burada yarıçapımız 2R olduğu için bunu şöyle yazacağım. Pi çarpı 2R'nin karesi diyeceğim. Burada ne olur? 4 pi R kare olur. Pi R kare A dediğime göre, şuraya A dediğime göre o zaman oranın alanı ne olmuş oldu? 4A olmuş oldu. Şimdi devam edelim. Ne dedik? Taban alanı çarpı yükseklik. Hacmi yerine yazacağım. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanımız burada A kadar. Yüksekliğimiz de 2H kadar. Yazdık. Şimdi bu ne olmuş oldu? Kütle. Ben ağırlığı biliyorum. Kütle çarpı G. O zaman bunu da G ile çarptığım zaman ağırlığı bulmuş olacağım. Şimdi bunu çarptığım zaman ne oldu? 4HDG çarpı A olmuş oldu. Bu ağırlık. Şimdi o zaman Px dediğim neye eşit olmuş olur? Bunun ağırlığı yani 4HDG A oldu. Bölü taban alanı, taban alanı da A oldu. Buradan sadeleşti. Dediğim gibi HDG'yi de kullanabilirdik. Ben biraz uzattım. Çünkü diğer için bunu tekrar kullanacağım şimdi. O zaman burada ne eşit olmuş oldu bu? 4HDG olmuş oldu. Bunun basıncını bulduk. Şimdi toplam basıncı bulmak istiyorum. PY diyelim buna. PY. PY yapacağım zaman ne diyeceğim? Hem X'in ağırlığını alacağım hem de Y'nin ağırlığını alacağım. Bölü taban alanı olarak da 4A'yı alacağım. 4A olarak yazdım. Şimdi eşittir. Şimdi GX'in ağırlığı neydi zaten? 4HDGA'ydı. Yazıyorum o zaman 4HDGA olarak yazdım. Artı Y'nin ağırlığını bulacağım. Aynı yöntemle bulacağım. Öz kütlesi hemen şuraya yazalım. Bak, GY olarak yazalım. Öz kütlesi D kadarmış bunun. Daha sonra taban alanı 4A kadarmış. Çarpı yüksekliği H kadar yazdım. H kadar. Çarpı Y çekilmesi de G kadar. O zaman bu da yine aynı oldu bakın. 4HDGA oldu. O zaman artı 4HDGA oldu bunda ağırlığı. Bölü buradaki yüzey alanı, taban alanı 4A kadar. Devam ettiğimiz zaman 4HDGA. 4HDGA da orada ne yaptı? 8HDGA olmuş oldu. Bölü 4A oldu. Buradan A'lar sadeleşir. 4 ile 8'i sadeleştirirsiniz. O zaman bu ne olur? 2HDG olmuş olur. Şimdi daha işimiz bitmedi yalnız. Bize neyi soruyor? Px bölü PY'yi soruyor. Px'i ne olarak bulmuştuk? 4HDG olarak bulmuştuk. Yazdım o zaman 4HDG. Peki PY'yi ne olarak bulmuştuk? 2HDG. 2HDG olarak bulmuştuk. HDG'ler sadeleşir. Buradan da 2 olarak sonucu buluruz. X ve Y cisimlerinin hacimleri eşittir. O zaman bunun hacmi V kadarsa bunun da hacmi V kadar. Cisimlerin sıvıda denge durumları şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bunun aşağıya doğru bir ağırlığı var. Buna GX diyelim. Bunun da aşağıya doğru bir ağırlığı var. Buna da GY diyelim. Buna etki eden kaldırma kuvveti yukarıya doğru. Buna da etki eden kaldırma kuvveti yukarıya doğrudur.
Şimdi bunlara etki eden kaldırma kuvvetleri eşit büyüklüktedir arkadaşlar. Neden eşit büyüklüktedir? Çünkü F kaldırma kuvveti neydi? V batan, cismin batan kısmının hacmi çarpı D sıvı, sıvının öz kütlesi çarpı G'di. Şimdi bunlar aynı ortamdalar. Aynı sıvı içerisindeler. O zaman batan kısımların hacmi ile kaldırma kuvveti doğru orantılı. Batan kısımların hacimleri de aynı. O zaman kaldırma kuvvetleri birbirine eşit olur. Buna F kadar bir kaldırma kuvveti etki ediyorsa buna da F kadar etki edecek. Şimdi yüzen ve askıda kalan cisimler için ne dedik? Kaldırma kuvveti ağırlığa eşit büyüklüktedir. O zaman bu X cismi için burada ne diyeceğim? F eşittir Gx diyeceğim. Fakat batan cisimler için ağırlık kaldırma kuvvetinden daha büyüktür. Yani buradaki G'yi F'ten daha büyüktür. O zaman burada X cisminin kütlesi, bakın F yazdık buna, Y cisminin kütlesinden küçüktür. Y cisminin kütlesinden küçüktür. Bu ifade doğru olmuş olur. Y cisminin öz kütlesi X cisminin öz kütlesinden büyüktür. Evet, bir cisim batıyorsa, buna dy diyelim, batıyorsa o zaman bunun öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür. Askıda kalıyorsa o zaman bunun öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşittir. O zaman burada Y cisminin öz kütlesi X'inkinden büyüktür. Bu ifade doğru. X ve Y cisimlerine uygulanan kaldırma kuvvetleri eşittir. Evet, zaten buna göre çözdük. Kaldırma kuvvetleri eşittir. Çünkü batan kısımların hacimleri birbirine eşit. O zaman cevabımız 1, 2, 3 olacak. Şekildeki düzenekte hava bulunan kapta sürtünmesiz piston K'dan L'ye doğru F kuvvetiyle itilmektedir. Buradan buraya doğru itiyorsunuz. Bunun sonucunda kollardaki su yükseklikleri H1 ve H2 olmaktadır. H2 büyük H1 olmasının nedeni. Bakın burada bu H2 daha fazla yükselmiş. H1 biraz alçakta kalmış. Yargılarından hangileriyle açıklanabilir? Akışkanın hızının arttığı yerde basınç azalır. Evet arkadaşlar bakın. Kesit alanı daraldığı zaman burada akışkan daha hızlı hareket edecek. Daha hızlı hareket ettiği zaman basıncı düşecek. Yani bu üstteki havanın bu sıvının üst yüzeyine uygulamış olduğu şu basıncı mesela P2 dersem, buradaki havanın uygulamış olduğu basıncı da burada ben P1 dersem, burada P1 büyüktür P2 olur. Çünkü akışkanın hızının arttığı yerde kesit alanı daraldığı için hız artacak. Basınç azalacak. Şimdi bak dışarıdan bir açık hava basıncı etki ediyor. Bu açık hava basıncı sıvı tarafından aynen iletilecek şu noktaya. Buraya bir P0 açık hava basıncı etki edecek. Şimdi bu sistem dengede olduğuna göre üst taraftan etki eden bu hava basıncı artı bu sıvının basıncı açık hava basıncına eşittir. O zaman burada ne olmuş oldu? Buradaki basınç yani P2 basıncı daha düşük olduğu için, P1'den daha düşük olduğu için bu açık hava basıncı bunu ne yapıyor? Yukarıya doğru itiyor. Sıvıyı yukarıya doğru kaldırmış. Ama burada daha büyük bir basınç olduğu için bu sıvıyı aşağı doğru itmiş. Burada da yine açık hava basıncı var. P0 açık hava basıncı. Bu P1 daha büyük olduğu için P2'den daha aşağı itmiş. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela hortum içerisine su koyduğunuzu düşünün. Şu şekilde bir hortum var. İçerisine su koydunuz. Bir arkadaşınız buradan üflüyor. Bir arkadaşınız buradan üflüyor. İçerisinde de sıvı var. Hanginiz daha güçlü bir şekilde üfürürseniz sıvı diğer tarafa doğru gider. Bak burada açık hava basıncı bu sıvıyı yukarı doğru itiyor. Sen ise bu sıvıyı yukarıdan aşağı doğru itiyorsun. Burada yükseklik daha fazla olmuş. Demek ki bu daha güçlü gelmiş burada. Niye güçlü gelmiş? Çünkü burada basınç azaldığı için bunun gücü az. P2 burada daha az. O yüzden bu sıvı yukarı doğru çıkmış. O zaman bunu açıklayabilir miyiz? Evet, Bernoulli ilkesi. Bununla açıklayabiliriz. Birincisi doğru.
Sıvılar üzerine etki eden basıncı iletir. Evet, P0 açık hava basıncı aynen bu noktaya iletildi. Bununla da açıklarız. Akışkanın hızının arttığı yerde basınç artar. Hayır, basınç artar değil, azalır olacak bir ifade yanlış. Cevap 1 ve 2'dir. Mersin şehir merkezinde yaşayan Ahmet ailesiyle birlikte bayram ziyareti için 1500 rakımlı Çamlı Yayla'da yaşayan babaannesine gider. Ahmet'in annesi yaylada yemek pişirirken yemeğin pişme süresinin şehir merkezinde bulunan evlerindeki pişirme süresinden daha uzun olduğunu fark edip bunun sebebini Ahmet'e sorar. Ahmet'in bu soruya cevabı ne olabilir? Arkadaşlar yükseklere doğru çıkıldıkça ne yapıyordu? Açık hava basıncı azalıyordu. Buradaki açık hava basıncında ben P0 1, buradaki açık hava basıncında P0 2 dersem burada P0 2 yani dağın eteğindeki açık hava basıncı yüksekteki açık hava basıncından daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar bir sıvının kaynamaya başlaması nasıl gerçekleşir? Sıvı üzerinde biliyorsunuz sıvı molekülleri gaz haline geçerek havaya karışmak istiyor. Yani yukarıya doğru bir basınç var. Buradaki sıvı moleküllerinin gaz haline geçerken ki yapmış olduğu basınç. Buna P diyelim. Dışarıda da bir açık hava basıncı var. P0 açık hava basıncı. İşte buradaki bu buhar basıncı açık hava basıncını yendiği an kaynamaya başlar. Şimdi şehir merkezinde bu basınç daha büyük. Yani bu basınç bunları aşağı doğru bastırıyor. O yüzden daha yüksek sıcaklıklarda ancak bu basınç açık hava basıncını yenebiliyor. O yüzden mesela deniz seviyesinde 100 santigrat derecede su kaynamaya başlıyor. Yani ondan sonra artık havaya karışabiliyor, hızlı bir şekilde karışabiliyor. Fakat sen yukarılara doğru çıktığın zaman açık hava basıncı azaldığı için, bunun gücü azaldığı için daha düşük sıcaklıklarda bu buhar basıncı açık hava basıncını yeniyor. Yani örneğin su diyelim ki 80 santigrat dereceye geldiği zaman buradaki açık hava basıncına gücü yetiyor ve ondan sonra hızlı bir şekilde gaz haline geçebiliyor. Kısacası tekrar toparlarsak yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncı düştüğü için kaynama noktası düşer. Kaynama noktası da düştüğü için orada yemeği pişirmen daha uzun sürer. Çünkü sen burada 100 santigrat derecede yemeği pişirirken yukarıda 80'de örneğin pişirmeye başlıyorsun. Dolayısıyla burada yemeğin pişme süresi uzar. Tam tersine düdüklü tencereye koyduğunuz zaman ne oluyordu? Düdüklü tencerenin içerisinde basınç artıyordu. Dolayısıyla 100 yerine örneğin 130 santigrat dereceye çıkıyordu o yemeğin sıcaklığı ve daha hızlı pişmesini sağlıyordu. Bu olayın nedeni budur arkadaşlar. Eşit hacim bölmeli kaplardan şekil 1'deki kapta D ve 2D öz kütleli birbirine karışmayan sıvıların K noktasında oluşturduğu basınç P'dir. Buradaki basınç başlangıçta P'miş. Sıvılar şekil 2'deki boş kaba boşaltılırsa L noktasındaki sıvı basıncı kaç P olur? Şimdi arkadaşlar sen bunu bu kaba boşalttığın zaman yine yoğunluğu yani öz kütlesi daha fazla olan altta olacak. Yoğunluğu az olan üstte olacak. Su ve yağ gibi düşünebilirsiniz bunu. O zaman bu mavi 2 bölme kapladığı için yine burada altta olacak. O zaman burada da yine 2 bölme kaplayacak. Yani burası 2D öz kütleli sıvı burada olacak. Şu D öz kütleli sıvı ise 1 bölme kapladığı için burada da yine 1 bölme kaplayacak. Şimdi buradaki toplam basıncı biz nasıl yazıyorduk? Birbirine karışmayan sıvılarda P eşittir. Bu sıvının oluşturmuş olduğu basınç yani HDG artı buradaki mavi sıvının oluşturmuş olduğu basınç. Onda yüksekliği 2H, yoğunluğu 2D. Yani 2H çarpı 2DG bunu topluyorduk.
Buradan 4 HDG, 1 HDG buradan geldi, 5 HDG oldu. Buradaki P dediğimiz basınç bu. Şimdi buradaki L noktasında oluşan basınç PL dersek ona, yine üstteki sıvının oluşturmuş olduğu basınç artı alttaki sıvının oluşturmuş olduğu basınç. Üstteki sıvının oluşturduğu basınç yüksekliği H kadar, öz kütlesi D kadar, yer çekilmesi G artı alttaki sıvının oluşturmuş olduğu basınç, onun da yüksekliği yine H kadar, yoğunluğu 2D kadar çarpı G diyoruz. 2 HDG burada, HDG de burada. O zaman 3 HDG olmuş oldu. Bu iki ifadeyi taraf tarafa oranlarsak, yani PL eşittir 3 HDG'yi bölü P eşittir 5 HDG'ye bölersek, şöyle taraf tarafa oranlayalım. Buradan HDG'ler birbirini götürür. İçler dışlar çarpımı yaptığın zaman da buradan PL eşittir 3P bölü 5 elde ederiz. Yüzey alanı 3A olan KL yüzeyine uygulanan sıvı basınç kuvveti F1, yüzey alanı A olan MN yüzeyine uygulanan basınç kuvveti F2 olmaktadır. Buna göre basınç kuvvetlerinin oranı kaçtır? Şimdi şuradaki yüzey alanımız 3A kadarmış. Buradaki yüzey alanımız da A kadarmış. Şimdi sıvı basınç kuvveti neydi? Basınç, sıvı basınç çarpı yüzey alanı. Sıvı basıncı da HDG idi. Yüzey alanı da S olarak yazabilirsiniz. Bu şekildeydi. Şimdi yan yüzey olduğu zaman ne yapıyorduk? Orta noktayı dikkate alıyorduk. Orta noktaya yapılan sıvı basınç kuvveti olarak alıyorsunuz. Ne zaman? Yan yüzey olduğu zaman, unutmayın. O zaman burada F1 neye eşit olmuş olur? F1 eşittir. Derinlik, orta noktanın derinliği H kadar. Çünkü tamamı 2H olduğu için orta nokta H olur. O zaman H çarpı yoğunluğumuz D, G, yüzey alanımız orada 3A kadar. F1 bu şekilde. Geldik F2'ye. F2 için bakın bu taban. Taban olduğu zaman zaten derinlik tek. O da H kadar. Yazdım o zaman H aynısı olduğu için D çarpı G, yüzey alanımız da A kadar. Bunlar taraf tarafa oranladığımız zaman burada zaten şunların hepsi birbirini götürecek. Cevabımız 3 olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde ünite değerlendirme sorularını da bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.